Mira kuşlara yem mi atıyorsun? Al yemleri, al yem eline al Mira. Eline yem al Mira. Yemleri alsana birazcık. Buradan buradan gel buradan al. Gel buradan eline al avucuna. Al avucuna. Al kuşları at kuzum.
1, 2, 3.
At Miracığım. Çok güzel Mira. Mira koş, çok güzel Mira. At Mira. At, hayvanlar bugün bayram yapsınlar. At kuzum. Hoppa. Ne yapıyorsun, kuşlara yem mi atıyorsunuz?
Hoppa.
Hadi bakalım.
Hadi biz. Hadi ben sayarken sen beraber atacağız, tamam mı?
<laughs> Oo bak coştular, hadi Mira.
1.
Ama uçurmadan atın Mira.
Onları bırakıp mı gideceğiz? 1, 2.
Ay. <laughs> Koy buraya, bunlar atsınlar. Sen atma. Buraya koy, onlar atsınlar. Oynuyorlar hazır. Bak babam biraz daha koyuyor Mira. Hadi arkadaşını atın bakalım. Ama öyle atma, güzel at Mira.
Böyle böyle.
<laughs>
Hayvanlar bari doysun. Sıcak havada.
Ben
Gel Miracığım. <laughs> Hadi al biraz daha. Hadi atın sonra kovalayın. Ay oynayayım izleyeyim kovalayın.
buraya da kol.
Kovala Mira sonra attıktan sonra. <laughs> Öyle gelmezler anneciğim, atman lazım.
Gel.
Öyle atma üstüne doğru, hayır. Korkarlar Mira. Bak gelmezler bir daha yanına.
Hadi gel.
Hayvanlar yemek mi yiyor, zulüme mi uğruyor belli değil Mira.
Gel sen de at, gel. Gel at kuşlara yem gel.
Bak burada yemler var, gel bir sürü, koş. Hadi Mira kovala. At kuşları yem.
Aferin.
Oo bir sürü geldi arkanda Mira.
Hoppala. Hoppala. Bana da veriyorlar. Benim derin hadi. Sana bir yemek veriyor.
Hadi yemek verin bakalım kuşlara.
Evet. Acıkmak. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Mira ayağını öyle yapma, hayır. Mira.
Yemeği.
Hadi gel kovala bakalım nasıl kovalasın. Vay. Hadi şimdi yemek yesinler, rahat bırak.
Bırakın yemek yesin biraz. At abi.
<laughs> Zor bulduk, bırak da oynasınlar. <laughs> At onları at, koş. Mira.
Kap olsa su doldursa.
Evet, onlara yemek
Aslında onlara yer yapmalı lazım da.
Belediye yapar ileride.
At kuzum hadi. At şimdi kuşlara doğru koş.
Benim kuşlarım.
Oba, at bakalım.
Yok şunları düştüm.
Bırak kuzum.
Aman abi üstü yapmış.
Baba
Ben o beyazı sevmek istiyorum da şu beyaz var ya.
Evet, beyaz tatlı az önceki.
Neden?
Mira hadi besledin mi hayvanları hadi. Ama arkamdan.
Bizi geldiler.
Hadi gene geldiler Mira, koş ver diyeyim.
Korkutmadan korkutmadan ileride atarlar.
Ortaya doğru at, ortaya doğru. O eli ağzını. <laughs>
Ha, kuş geldi bir tane.
Mira gel buradan kal. Ya çok tatlı.
Sevsene.
Sev Mira, sev Mira, ver Mira, yine ver. Evet Mira yine versene.
Ha? Sev, ısırmaz ısırmaz hiçbir şey yapmaz.
Sev hadi bakalım Mira. Sev Mira.
Ben kuşunu
Ha, gel sev oğlum gel.
Çok tatlı biraz sonra.
Ama hayvan yazık, can çekişmiş ya.
Korkma korkma gel gel.
Ay sakın elini ağzına getir.
Gel korkma.
Hayır.
Yeter. Elif.
Aa gitti.
Aa, kedi getirmiş.
Evet tüyle dökülmüş.
Ben
Hadi sev Mira. Sev kuzum, sev sev sev.
çok tatlı ya, değil mi?
Çok mu tatlı? Al uçur o zaman. Tut.